Evet arkadaşlar, yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Fransa ile imzalanan Ankara İtilafnamesi ile, yani Ankara Antlaşması ile işgalden kurtarılan Anadolu şehri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dikkat edilmesi gereken bir soru, bir ayrıntı noktamız var burada. Şimdi biz ilk önce şunu diyeceğiz. Evet, Fransa biliyorsunuz Güney bölgesini, Güneydoğu Anadolu bölgesinde işgal etmiş bir devlettir. Ve Güney bölgesinde Fransa'ya karşı halk mücadele etmiştir. Ve başarılı olmuştur. Hatta şöyle bir bilgi verelim. on bir Şubat bin dokuz yüz yirmi bir yılın, pardon, on bir Şubat bin dokuz yüz yirmi yılında Maraş, evet, on Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında, on Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında Urfa Fransız işgallerinden kurtarılmıştır. Evet, Urfa Fransız işgalinden kurtarılmıştır. Antep on ay direnmesine karşın, Antep on ay direnmesine karşın işgallere, evet, işgallere maruz kalmıştır. Yani işgallere uğramıştır. Evet, işgallere uğramıştır. Yani Antep'i kurtaramıyoruz. Antep'i kurtaramıyoruz ama Urfa, Maraş'ı kurtarırız. Ünvanları da bundan dolayı veriyor. Kurtaramadığımızdan dolayı mücadele ettik. Kurtaramadığımızdan dolayı Gaziantep, kurtardığımızdan dolayı Şanlıurfa ve Kahramanmaraş ünvanlarını da verdik. Şimdi dolayısıyla Ankara Antlaşması'yla kurtarılan yeri soruyor. Hatay. Arkadaşlar biliyorsunuz Hatay bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'yla Fransızlarda kaldı. Burayı alamadık, kurtaramadık. Evet, e, Antep bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'yla Fransız işgalinden kurtarılıyor. Orayı işgal eden Fransızlar yirmi bir Ankara Antlaşması'yla oradan çekiliyor. Evet, Ankara zaten kesinlikle böyle bir işgale uğramadı. Maraş burada çeldiriciydi ama biz de hemen burada görüyoruz ki Maraş bin dokuz yüz yirmi yılında Ankara Antlaşması'ndan çok önce kurtarılmış bir yerdir. Dolayısıyla burayı da alamıyoruz. Evet, doğru cevabımız da Bolu oluyor. Yani Antep şıkkı doğru cevabımız oluyor arkadaşlar.